Evet sevgili izleyicilerim, son zamanlarda yaşadığımız döviz ve kur manipülasyonla ilgili iş adamı, sanayici, Adana Platform Başkanı Ramazan Saygılı Bey mikrofonlarımıza konuştu efendim, buyurun.
Türkiye dünyanın önemli jeopolitik geçiş noktası. Dünyayı, Türkiye'yi, dünyayı şöyle çevirsen Türkiye işin göbeğinde, hangi şekilde olursa olsun bütün yolların kesiştiği bir coğrafya. Bu coğrafya kaderdir diyor sosyolojinin babası İbn Haldun bin yıl öncesinden. Dolayısıyla biz çevremizdeki olan bütün olumsuzluklardan etkilenen, olumlu şeylerden de etkilenen bir ülkeyiz. Bu çevreden hareketle Türkiye ne zaman e, uçak pik yapmaya, yukarıya doğru çıkmaya başladığı gün elimize, ayağımıza çelme vurmaya çalışan uluslararası zinde güçler e, son yüz elli yıldır hep yapa geliyorlar kıymetli dostum. Çünkü siz duyarlı bir e, yayın yapan bir e, televizyon yöneten bir e, kardeşimizsiniz. Biz Türkiye e, son yirmi yılda paradigma değişikliğine gitti. Savunma sanayinde biz e, yerleşme sürecimiz yetmiş beş seksen beş aralığında. E, dünyanın kaderini değiştiren, savaş teknolojisini değiştiren İHA'larımız ve SİHA'larımız, denizaltılarımız, e, uçak çalışmalarımız, uzay e, çalışmalarımız, dolayısıyla uçak çalışmalarımız beraberinde bu argümanla eksen kaymasına gidiyor. Ermenistan dünyanın şımarık çocuklarından bir tanesi olan Ermenistan'la e, Karabağ'da kardeş Azerbaycan'a destek olarak Karabağ'daki otuz yıllık esareti e, bağım, e, bağımsızlığına kazandırmış olmada Türkiye'nin İHA'larının ve SİHA'ların önemli rolünü dünya gördü ve bildi. Bir başka tarafta bizi bir kıskacı almak isteyen e, taraflar Mavi Vatan'la Libya ile olan e, anlaşmayı yaparak bütün hesapları bozup Doğu Akdeniz'in de, Akdeniz'in de, Türklerin de ve Türkiye'nin de bir tezinin olduğunu ve hesabın olduğunu göstermek bütün hesapları bozuyor oldu. Hep bildik senaryoları yapa geliyorlar. Hep e, aynı oyuna oynanıyor ve şimdi de bir süredir takip ettiğimiz e, Kasım ayı içinde e, başlayan bu süreçte de bakıyoruz ki Türkiye yeni bir e, döneme işte üretim, ihracat, yatırım ve istihdam eksenine evrilmeye, gerçek ekonominin gündemine evrilmeye ve başlamaya başlayınca ekonomik süreç içerisinde hemen uluslararası güçler, para ağababaları hemen e, dövizle Türkiye'yi terbiye etmeye e, ve tehdit etmeye başladılar. Ana şey buradaki Dünya Bankası I M F'in e, den Standby Anlaşması'nı Türkiye'yi zorlamak ve oradan e, borç alan ülke haline gelmek. Hatırlarız ki Türkiye elli yıllık borç e, serüvenini, I M F serüvenini iki bin on üçün baharında e, İpi kesti ve artık bir daha I M F'ten borcu almayacağız dedi. Hemen ülkeyi strese sokan bir gezi olayları oldu. Orada olmayınca arkadan on beş Temmuz hain işgal girişimi darbesi o, provası oldu. Milletin canını yaktı, şehitler verdik. Dolayısıyla bizim derin milletimizin yüreği ve kalbi bunu hep not ediyor. Hangi güçlerin ve hangi maşaların, hangi maşaların uluslararası ayaklarının yerel, yerel ayakları olduğunu hep biliyor. Bizim en sıradan akıl bile şunu bilir ki üreteceğiz, ihracat yapacağız, istihdam yaratacağız ve ülkenin müreffeh bir ülke olmasına özen göstereceğiz. Yani fabrika bacanağımızın artması lazım. Fabrika bacanağımız artarsa Ahmet Ağa'nın oğlu, Mehmet Ağa'nın oğlu, Ali Ağa'nın oğlu çalışır. Hepimiz ekmek yiyor oluruz. Hepimiz çalışıyor oluruz. Beraberinde de müreffeh bir ülke oluyor, oluyor. Bir taraftan bu. Bir taraftan döviz dediğimiz e, mal alma mübadelesi dediğimiz, döviz dediğimiz aygıt, ödeme aygıtı tek başına ihracat ve ithalat yapan insanlar için geçerlidir. Sıradan Anadolu insanımız için, e, milletimiz için, e, çobanımız için, şoförümüz için, esnafımız, memur için geçerli değil. Onlar rutin, e, Türkiye parası değerli bir paradır ve Türk parasını alarak işini devam ediyor olması lazım. Ama elin e, bastırdığı üç kuruşluk e, kağıdı alarak, adına dolar ve euro dediğimiz aygıtı alarak Türkiye'nin manipüle olmasına meydan vermemeliler. Çünkü bu bir yatırım aracı değildir. Para, döviz dediğimiz aygıt bir yatırım aracı değildir. Yatırım aracı demek malzeme demektir. Emtia demektir, cevher demektir. Bunda iş dünyası yatırımıyla, üretimiyle, ihracatıyla, yeraltı kaynaklarını e, hayata geçirerek yolumuza devam ediyor olmamız lazım. Dolayısıyla buradan biz ülkemiz üzerine ciddi bir e, oyun oynandığını, ciddi bir tezgah olduğunu, ciddi bir Türkiye'yi masaya çekip, diz çöktürüp e, dediklerini yaptırmak istediklerini e, çok açık ve şekilde e, görüyoruz. Çünkü bu milletimiz bunu e, geriye dönük muhtelif senaryolarda hep yaşaya geldi, göre geldi. Ama bugünkü siyasi irade, bugünkü Sayın Cumhurbaşkanımız kesinlikle düz çekmeyeceğini akşamda tekrar ifade etti. İnşallah millet olarak da biz el birliği, güç birliğiyle bir daha bu yeni serüvenlere girmeden haydi oradan diyerek, üreterek, ihracat yaparak ama birlikte olarak, birliktelik şuurumuzu artırarak e, yolumuza devam etmemiz lazım. Türk milleti eski Türk milleti değil, yöneten e, kurmay akıl eski e, yönetim aklı değil. Türkiye'nin devleti milletiyle el birliği içerisinde yarına iki bin yirmi üçe, iki bin elli üçe, iki bin yetmiş bire yürürken daha güçlü, daha özverili, daha yarınlara bakan ve ama aynı zamanda da bütün üretimleri, başta savaş teknolojisi olmak üzere bütün üretimlerini yerlileştirerek, millileştirerek bir milli hesap içerisinde, bir milli bakış içerisinde yoluna devam ediyor. Derin milletimiz bunlara hepsini not alıyor. Bizi üç beş dolarla terbiye edeceklerini düşünenler haydi oradan deriz, başka kapıya deriz. Artık Türkiye öyle manipüle edilecek ve dolarla terbiye edilecek ülke değil.
Ramazan Saygılı Bey'i canı gönülden destekliyoruz efendim.